Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Ekim günlerden çarşamba. Yeni bir aya girdik. Ekim ayına girdik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Anlatacaklarımızın yatırım tavsiyesi olmadığını, anlatacaklarımızın sohbet ve muhabbet olduğunu belirterek bugünkü videoya başlıyoruz. Bitcoin yüzde üç nokta otuz üç gitti. Bitcoin iyidir, güzeldir. Daha önce söylüyorduk. Buralardan ufak ufak alımlar yapabilirsiniz diyor idik. üç nokta otuz iki gitti. Ethereum Bitcoin'den daha iyi alacaksınız. İlla Bitcoin alacaksanız tabii ki de alabilirsiniz. Ama illa bir şey alacaksanız Bitcoin ve Ethereum arasında kaldıysanız Ethereum alabilirsiniz. Ethereum daha kuvvetli demiştik. Ethereum'da Bitcoin'in üç otuz gittiği yerde dört otuz gitti. Ripple yüzde üç otuz altı gitti. B N B yüzde bir yetmiş yedi gitti. Solana yüzde beş altmış altı. Dogecoin altı altmış üç gitti kıymetli dostlar. Cardano yüzde altı, Hype yüzde altı, Chainlink yüzde beş, Avax'da yüzde dört gitti. Altcoin'lerde ortalama olarak arkadaşlar Ethereum'dan daha iyi gittiğini görüyoruz. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda Pump Fun'ı, S P X'i, Zcash'i görüyoruz, Pengu'yu görüyoruz, Sony'yi görüyoruz. Bunlar yüzde onun üzerinde gittiler dünden bugüne. Kaybeden kaç tane var? Sadece iki tane coin var. Dexe yüzde iki altmış, Aster'de yüzde iki kırk gitmiş. Bu arada Aster bana soruyorsunuz. Hocam Aster niye yükselemiyor? Aster niye gitmiyor diye sorular var. Yahu pes diyorum arkadaşlar. Aster niye gitmiyor diyenler var. Aster son bir ayda yüzde bin sekiz yüz yirmi yedi gitti. yüzde bin sekiz yüz yirmi yedi gitmiş bir coin'e. Nasıl olur da gitmez dersiniz ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? yüzde bin sekiz yüz gitmiş ya bu coin. Ayıptır ya. Ve niye gitmiyor diyorsunuz yani. Ki Aster'le alakalı daha önce yorumumu yapmıştım. Ben buralardan almam demiştim yani. Daha fazla gidemez mi Aster? Gidebilir. Ama ya bin sekiz yüz yirmi sekiz gitmiş bir coin'den bahsediyoruz arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum? Neyse. Korku ve açgözlülük endeksimiz bize baktığımızda tut diyor arkadaşlar. Tut. kırkın altındayken mal alın. kırkın altı buralar diptir ya da dibe yakındır. Buralardan mal alınır dedik. kırkın altından. E şu an kırk iki. E tut. Buradan mal alınmaz mı? E alınır. kırka yakın seviyeler. Hala dip seviyelere yakın seviyeler ama asıl istediğimiz seviye kırkın altındaki seviyelerde tuttu. Altcoin sezonunda mıyız? Bitcoin sezonunda mıyız? yüzde elli yediymiş. İlk yüz coin içerisinde altcoin'lerin elli yedi tanesi Bitcoin'den daha iyi performans göstermiş. Reis, Bitcoin Reis tek başına gidiyor diyemeyiz. Arkadaşlar E, altcoin'lerle beraber gidiyor diyebiliriz. elli yedi tanesi Bitcoin'den daha fazla yükselmiş sonuç olarak. Göstergelere bakalım. Bitcoin tarafındaki göstergeler ala dönmüş. Stop istiyorsunuz. Neyin altına düşerse satalım. Bitcoin alda. Anlaştık mı? Bitcoin'de şu an al sinyali var. Ne diyorduk? yüz on üç bin dokuz yüzden hacim ağırlıklı ortalama geçiyor. O halde bu bizim yeni dibimiz oldu. yüz on üç bin dokuz yüze stop seviyemizi koyarız. yüz on üç bin dokuz yüzün üzerinde kaldığı müddetçe al sinyalimiz devam etmektedir. Bir problem yoktur. yüz on üç bin dokuz yüzün altı tehlikelidir. M A C D al sinyali vermektedir. Momentum al sinyali vermektedir. Hareketli ortalamalar al sinyali vermektedir arkadaşlar. Ama ve lakin yüz on üç dokuz yüz otuzun üzerinde kaldığı müddetçe. Peki yüz on üç dokuz yüze düşer mi? yüz on üç dokuz yüze düşer mi? Bunun için biraz haberlere bakalım. Bunun için biraz piyasaya bakalım. Amerika'nın kapanma meselesi. Amerika'nın kapanma meselesi, Trump'ın elli üç tane adamı var. altmış tane oya ihtiyacı vardı. Ben ne yapar ne eder bu Trump o yedi kişiyi bulur ve Amerika'da kapanma olmaz diye düşünüyordum. Oldu. Amerika kapanırsa ne olurun cevabı da bir şey olmaz, su akar yolunu bulur demiştik. Su aktı, yolunu buldu. Kriptolar yine yükselişe devam ediyor. Amerika'nın kapanması çok böyle etkileyecek, çok böyle şey yapılacak bir durum değil. İki partinin, Amerika'daki iki partinin, Cumhuriyetçilerle Demokratların arkadaşlar, Trump Cumhuriyetçiler tarafında, Demokratlarla çok affedersiniz sidik yarışından ibaret. Tamam mı? Yani güç gösterisi. Piyasa bunu umursamadı. Zaten Trump, az önce birazdan yine geliriz o konuya da, Trump gece yaptığı açıklamada da kapanma olacağını belirtti. Hani kapanma olacak ha, haberiniz olsun, biz bunlarla anlaşamıyoruz deyip demokratları halkın önüne attı. Bunlar dedi işte Amerika'nın geleceğini istemeyen hainler dedi ve geceden bunlar bize böyle böyle yapıyorlar, yaptırım uyguluyorlar falan filan diye onları attı önüne. Onlar konuşuyorlar sağda solda demokratlar. İşte biz böyle demek istedik de şöyle demek istedik de böyle demek istedik de hiçbir televizyon kanalında, hiçbir sosyal medya tarafında seslerini duyuramıyorlar. Kendileri çalıp kendileri söylüyorlar. Biz de o taraftan bilgi alamadığımız için kim haklı kim haksız tam olarak bilemiyoruz. Ama bir sağlık harcamaları konusunda bir tartışma yaşanmış kendi aralarında. Kendi iç meseleleri Amerika'nın, bizi ilgilendirmez. Kripto bu olaydan etkilenmedi. Su aktı, yolunu buldu. Berk Bozkuş beni eleştirmiş. Borsalar bu adamları görevlendirmişler. Biz soyulurken bizim umutlarımızı diri tutma görevini bunlara vermişler. E kötü mü yapıyoruz umutlarınızı E, diri tutarak. Bir, hani borsalar beni görevlendirmedi öncelikli olarak onu söyleyeyim. Hiçbir borsadan ya git Erkan abi git şu borsaların şey milletin şeyini diri tut falan demedi. Ayrıca kendimizi çok önemsiyoruz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani siz küsseniz ne olacak? Küsmeseniz ne olacak? Birçok dedikleri gibi. Aslında biraz da benim söylediğimi söylüyorum. Borsalarda çok fazla tanıdıklarım var. Bakın borsanın C E O'larıyla olsun. İşte resimlerim var. İşte Twitter'da görmüşsünüz. Birçok borsanın C E O'suyla bir merhabalığım var. Çok samimi değilim ama bir merhabalığım var. Türkiye temsilcileriyle bir merhabalığım var arkadaşlar. Ama bu merhabalık maddiyattan değil, daha çok hani para alışverişinden değil, sohbet, muhabbet. Yani çünkü sektörde konuşabileceğim kripto paralarla ilgili onların da benim de konuşabileceğim doğru dürüst pek adam yok. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes X peşinde. Şunu alırsam kaç X gider, bunu alırsam kaç X gider. Kimse alt tarafa odaklanmıyor. Konuşabileceğimiz, muhabbet edebileceğimiz bir adam yok. O yüzden onlarla çok tanışığım, çok muhabbetim var. Bu da biraz onu bana karşı kullanmış bir. İkincisi sevgili dostlar, Cumhuriyet tarihimiz boyunca şöyle bir Bitcoin'e bakalım. Hatta Cumhuriyet'ten de eski, ta Osmanlı dönemlerine geldik. Bakın şuralara geldik. Kuruluş geldik. Şimdi buradan alan, tepeden alan bir adam kaçtan almış? on iki dolardan almış. Şimdi on iki dolardan almış, bu aşağıya doğru düşmüş üç dolara. Öldüm, bittim, battık. Ee, birileri çıkıp borsadan adamları diyor ki umudunu diri tut, satma diyor mesela buradaki adama. Buradaki adam da tutuyor malı ve buraya geldiğinde kaç senede? Bir senede. Sadece bir sene. Bak iki bin on iki iki bin on üçmüş. Bir senede bu adam on iki dolardan aldığını bin yüz kırk dolara satıyor. Ya şimdi bu adama aşağıdan satma kardeşim, tut kardeşim deyip moral veren, destek veren adama yüzde dokuz bin altı yüz elli yedi kazandırdı diye küfür mü etmek lazım? Bu adama ne demek lazım? Ya da hadi onu beğenmedik, onu kaçırdık, onu kaçırdık, bunu kaçırdık. Şuradan alan adama, adam gelmiş buradan almış, iki yüz yirmi dolardan almış. iki yüz yirmi dolardan aldığı mal yetmiş dolara inmiş Bitcoin arkadaşlar. Buradan almış yetmiş dolara inmiş. Parasının yüzde yetmişini kaybetmiş adam. Öyle ya, yüzde yetmiş gitti. Buradan birisi çıkıyor, borsaların adamı, umudunu diri tutmak isteyen bir adam geliyor. Diyor ki bak satma diyor, tut. Hatta paran varsa ekleme yap diyor. Bak. Bu da saf, buradan alan saf, buradaki adama uyanık, borsaların adamına inanıyor ve ekleme yapıyor. Buradan ekleme yapıyor. Maliyetini buraya düşürüyor. Bak, buraya düşürüyor maliyetini. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Maliyetini buraya düşürünce iki yüz gün sonra yüzde bin kazanıyor. Ya bu adamın Allah belasını versin. Adama dipten mal aldırdı, umudunu geri tuttu diye kızabilir miyiz ya? Adam parasını on kat kazandırmış ya. Yani kime kızıyoruz? Biraz dikkatli olun sevgili dostlar. Şimdi diyoruz ki bakın, Bitcoin'de şuradan almış adam malı. Buradan almış adam malı. Kaç para burası? yüz yirmi dört bin. yüz yirmi dört binden aldığı mal yüz sekiz bine düşmüş. yüz sekiz bine düşmüş. Şimdi yüz sekiz bine düştüğünde borsaların adamı, umudunu diri tutturmak isteyen ben. Arkadaşlar buradan mal satılmaz. Korku ve açgözlülük endeksi kırkın altına düştü. Varsa paranız buradan ekleme yapın demişim. Bak, buradan ekleme yapın demişim. Borsalardan aldığım para için demişim bunu. Yüzde buradan aşağıya düşen malda buradan alarak siz maliyetinizi buralara getirmişsiniz. Fiyat şu an burada. Maliyet burada. Arkadaşlar, kıymetli dostlar, Romalılar, Bitcoin'de, Ethereum'da spot'tan alım yapan uzun vadeli hiç kimse şimdiye kadar para kaybetmemiştir. Kaldıraçlı işlemler için bir şey diyemem. Umudunuzu bilmem ne, benimle alakası yok. Kaldıraçlı işlemler. Arkadaşlar, benimle alakası yok. Kaldıraçlı işlem yapıyorsanız eğer bu işi biliyorsunuzdur zaten. Bu işi bilmeyen adamın kaldıraçlı işlemlerde ne işi var? Öyle ya. Spot işin konuşuyoruz biz. Acemilerle konuşuyoruz. Kaldıraçlı işlem yapanlar profesyoneller arkadaşlar. Biz değiliz. Tamam. Kaldıraçlı işlem yapıyorsanız bu işleri zaten biliyorsunuz demektir. E bu işleri biliyorsanız da e bana ne gerek var? Beni zaten izlemez kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar. Kaldıraçlı işlem yaptım, bütün paramı kaybettim. Çoluğumun çocuğumun rızkını oraya verdim. Hocam köprüye gidiyorum intihar etmeye. Ee, bu konuda bir yorumunuz var mı? Allah rahmet eylesin. Ne diyeyim yani? Ne, ne diyebilirim ki? Arkadaşlar. Tamam. Kaldıraçlı işlemlerde battığınızda bana gelmeyin. Ama spot'tan her türlü konuşuruz. Baktığımızda son yirmi dört saatte altı yüz on üç milyon dolarlık bir para çöp olmuş kaldıraçlı işlemlerde. Bunun dört yüz yirmi altı bini milyonu, özür diliyorum, short işlemlerden gelmiş. dört yüz yirmi altı milyon gitmiş arkadaşlar. yüz elli sekiz bin yüz doksan yatırımcı tüm parasını kaybetmiş. Kaldıraçlı işlem açanlar bunlar. yüz elli sekiz bin yüz doksan kişi bütün parasını kaybetmiş. Hocam bu konuda bir yorumunuz var mı? Bana ne?
Acımasız mı oldu? Acımasız oldu. Ben, benim bile kalbim sızladı şu an bana ne derken. Ama bana ne demem gerekiyor. Diyemiyorum. Bak dedim ama cız etti vallahi buram. Yazık günah yani. Bu kadar para gitti yani. Neyse, konumuz başka. Başka haberlere bakıyorduk biz. Evet, Trump'ın konuşması var. Trump böyle konuşuyor askerleriyle. Ondan sonra hükümeti kapanıyor. Bu da ayrı bir terane. Amerika verileri açıklandı. Tüketici güven endeksleri geldi. JOLTS verileri geldi. Dün iyi geldi, güzel geldi. Birisi olumlu geldi, birisi olumsuz geldi. Nötr geldi kısa vadede. Ama orta uzun vadede dün yaptığımız analizde sevgili dostlar, bu verilerin kriptoya etkisi diye attığım başlıkta orta uzun vadede daha gevşek para politikasının beklentisini arttırır. Bitcoin ve altcoin'ler için pozitif diye dün Twitter'da anlattık. Nitekim bugün geldiğimiz noktada ortalık günlük güneşlik. Veriler olumlu idi. Geliyoruz, Nvidia A T H yapmış. Vay, Nvidia, Nvidia ne iş yapıyor? Tamamen yapay zeka işlerine yöneldi. Yapay zeka ile uğraşan insanlara donanım sağlıyor, çip sağlıyor, ekran kartı sağlıyor falan filan. Tamamen yapay zeka ile uğraşıyor. Darısı yapay zeka coinlerine diyoruz arkadaşlar. Yapay zeka coinlerinde bir yükseliş var mı? Pek yok. Ama Nvidia yükseliyor. Ama Tesla yükseliyor. Ama Amerika'daki birçok hisse senedi yükseliyor arkadaşlar. Şimdi bak bir yere bağlayacağım. Benim bu paylaşımımı yapan, yaptığımı gören sevgili Selin Hanım. Selin Hanım Türkiye sorumlularından Bitget borsasının bana bunu gönderdi hemen. Hocam dedi ya sizden rica etsem bunu takipçilerinize gösterir misiniz dedi. Kaç para vereceksin dedim bunu göstermem için. Ya hocam yani yapmayın Allah aşkına. Bir yemek ısmarlarım. Bir kahve ısmarlarım falan. Bir kahveye tav olduk. Dolayısıyla sponsoru sayılmaz herhalde. Ne diyor bak Selin Hanım ne diyor bize? Bitget borsasına gelerek diyor Tesla hissesi alabilirsiniz diyor. Futures'ten yirmi beş x'e kadar. Nvidia hissesi alabilirsiniz diyor. Nvidia. Robinhood hissesi alabilirsiniz. MicroStrategy alabilirsiniz. Google hissesi alabilirsiniz. Meta hissesi alabilirsiniz. Apple, GameStop, hatta McDonald's, Amazon hissesi dahi alabilirsiniz. Nasıl? Kaldıraçlı. Hocam az önce kaldıraçlı almayın falan filan diye böyle anlattınız ya. E tamam, Futures'i kapatın, stoktan alın arkadaşlar. Tesla'yı gidin alın. Şu anki üç seksen beş fiyatı varmış arkadaşlar. üç dolar seksen beş sent. Nvidia var. Yani bilindik bütünler, büyükler var. Gelip Bitget borsasından alabilirsiniz.
Aşağıya referans kodu bırakırım. Oradan Bitget'e gelebilirsiniz. Anlaştık mı? Anlaştık. Para alacak mıyız bu işten? Yok. Her ısma, o da biz götürürüz kahve içmeye. Kahve parasını da biz ödetirler bunlar. Neyse. Devam. Tamam, Bitget'ten gidip Nvidia ve diğerlerini alabilirsiniz. Geliyoruz arkadaşlar. Binance'in üçüncü çeyrek iki bin yirmi beş net girişine geliyoruz. Burada çok enteresan bir şey var. Binance büyüdü arkadaşlar. Ama sorun şu ki çok büyüdü. Aşırı büyüdü. iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreğinde on dört nokta sekiz milyar dolarlık net giriş ile merkezi borsalar arasında açık ara lider oldu. Ne oldu böyle olunca? Likidite de güçlü oldu. Bu nedenle büyük girişler Binance'in emir defterinin derinliğini arttırıyor. Eyvallah, güzel. Pazar payı konsantrasyonu, net girişlerin büyük kısmının tek bir borsaya yönelmesi piyasanın gücünü Binance üzerinde yoğunlaştırıyor. Bak şimdi. Enteresan. Risk faktörleri, aşırı konsantrasyon ve sistematik risk. Yani Binance'in başına bir şey gelirse ne yapacağız? Arkadaşlar. Binance'in başına bir şey gelir ise, Binance atıyorum hacklenirse, olmadı mı bu? Oldu. Ee, unuttum ya. Neydi şirketin adı? M T Gox. M T Gox bundan yirmi, on beş sene önce, on sene öncesinin Binance'iydi. Dünyanın bir numaralı borsasıydı M T Gox. Bir hacklendi. Bitcoin, altcoin'ler hepsi çöp oldu bir anda. Tıkı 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 tıkı. Çünkü hackleyen adam hepsini sattı. Hackledi, aldı paraları ve sattı. Hackledi ve ulaşılamaz oldu. Ondan korkan bu adamlar şimdi satacak, satamadıklarından da bu adamlar satacak, önce ben satayım deyip insanlar sattı ve her şey çöp oldu. Binance'in başına bir şey gelirse yandık. İki sene önce dünyanın en güçlü, en büyük, ikinci büyük borsası F T X borsası battı. F T X'in batışının bir gün öncesinde, çok eski değil bakın, bir gün öncesinde yarın bu F T X batacak deselerdi kimse inanmazdı. Ne olduğunu anlamadık ya. Tıkır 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 gitti. Bir hafta içinde bitti yani. Binance C E O'su C Z çıktı, dedi ki elimdeki F T X tokenları satıyorum ben demesiyle adamlar battı ya. Bir anda gitti yani. Yarın bir gün bir tanesinin ben elimdeki B N'leri, B'leri satıyorum dediğinde Binance'in batmayacağının kim garanti verebilir? Bu iş iyiye gitmiyor Binance'in bu kadar güçlenmesi sevgili dostlar. Ki ben borsaların adamıyım, <laughs> Binance'in adamıyım ya. İyi gitmiyor. Bunu e, dikkat çekiyorum. Ethereum tarafına geliyoruz arkadaşlar. Ethereum'da bir gökkuşağı grafiğimiz var. Gökkuşağı grafiğinde daha yolun yarısındayız arkadaşlar. Daha koyu kırmızı alana, daha sarıdayız.
Arkadaşlar koyu kırmızı alana daha gelmedik. Ethereum'da yolumuz uzun. Ethereum, Ethereum, Ethereum. Evet, dün Ethereum düşüyordu. Fena düşüyordu, çakılıyordu. İyi düştün, güzel düştün, eğlendik, güldük, tamam filan, milleti lik ettin. Ama artık buradan dönmen gerekiyor dedik. dört bin yüz dolardı. Şimdi Ethereum dört bin üç yüz otuz iki dolar. İyiyiz, güzeliz. Ethereum analizimiz, grafiğimiz güzel bir şekilde çalışmış. Problem yok. Ve Trump reis, biz kapanma olmaz diyoruz yirmi saat önce. Trump kapanacağız diyor arkadaşlar. Piyasayı hazırlıyor, herkesi hazırlıyor. Bak yarın biz kapanacağız ona göre diyor. İşlemlerinizi ona göre yapın diyor. Short, herkes short açıyor. Piyasa çakılacak diye. Ama piyasa uçuyor, kaçıyor, gidiyor. Daha önce de söylemiştim. Ulan Trump, yatacak yerin yok. Hakikaten yatacak yerin yok. Piyasayı acayip manipüle ediyor. Şimdi E T F cephesinden yeni bir hamle geldi. yirmi bir Shares'in S U I ve Polkadot E T F ile ürünleri artık D T C C platformunda, D T C C platformunda listeleniyormuş. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Geliyor gelmekte olan S U I ile Polkadot. Aynen listeler burada. T S U I, T dot şeklinde isimler açıklandı. Polkadot'un grafiğini attım buraya. Güzel seviyeler, dip seviyeler. Buradan Polkadot alınır mı? Spot'ta alın diyemem, satın da diyemem. Ama ben olsam alırım arkadaşlar. E, yatırım tavsiyesi değildir. Polkadot. Devam ediyoruz. Kim bu? S U I. S U I'nin grafiğine bakıyoruz bu sefer de. Aynı şekilde Polkadot'la beraber. Aynısının laciverti. S U I buradan alınır mı sevgili dostlar? Soru bu. Cevap ne diyoruz? Ben olsam alırım. Yatırım tavsiyesi değildir. Siz ister alın ister almayın. Ee, ne diyorduk? Bana ne? <laughs> Değil mi? Öyle diyorduk. Başka da bir şey dememişiz. Geliyoruz şimdi Bitcoin'in grafiğine sevgili dostlar. Bitcoin'de yükseliş devam eder mi? Şimdi şöyle biraz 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 kısaltalım bakalım vaziyetimizi sevgili dostlar. Günlükte Bitcoin'de al sinyalimiz vardır. Hayırlı uğurlu olsun. Biz daha çok on saatlikte takip ediyoruz Bitcoin'deki bu al sat sinyallerini. Daha önce şuradan güzel bir al sinyali yakalamıştık. Güzel bir yükseliş oldu. Buradan al sinyali yakalamıştık. Bir düzeltme oldu. Güzel bir yükseliş oldu. Buradan al sinyali aldığımız gibi sattık. Bir şey kazanamadık. Buradan aldık arkadaşlar. Şurada bir düzeltme oldu ama buradan sattık. Gene kazandırdı bize. Buradan da gene al sinyali geldi. Neydi? Düşen trend kırıldıktan sonra. Evet, düşen trendimiz Kırıldı. Yukarıdan aşağıya trend kırıldı ve ala geldik. iki yüz günlük hareketli ortalamada bocaladık. Çok uğraştık burayı kırmaya. Ama sonunda kırdık arkadaşlar. Sonunda o yeri kırılmaz denilen yeri kırdık ve yükselmeye devam ediyoruz. dört saatliğe bakalım. dört saatlikte de yine baktığımızda da öyle büyük herhangi bir problem görülmüyor Bitcoin tarafında. Al sinyalimiz vardır. E, hayırlı uğurlu olsun sevgili dostlar Bitcoin cephesinde. Yeniden bakalım. Şöyle dört saatlikte bakmak istiyorum. Evet, şurası da kırılınca yükseliş, uçuş kaçınılmaz olmuş. Nereye kadar gelmişiz? Buraya kadar gelmişiz. Burası bir sihirli bir backtest bölgesi. Buraya gelince ne oluyorsa bir takılma oluyor. Bu takılmada olur da yüz on beşlere düşebilirsiniz. Böyle bir ihtimal var. Minik bir ihtimal var. Birisi ters bir açıklama yapar. Olur da yüz on beşlere inersek bu alım fırsatıdır. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın Bitcoin cephesinde. Ethereum cephesinde de geldik, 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 geldik. iki yüz günlük hareketli ortalamaya tosladık. N Ş A normal şartlar altında Ethereum'un burayı bugün kıramaması gerekir. Bugün buradan şöyle kaç burası? dört bin iki yüzler, dört bin iki yüz elliler. dört bin iki yüz ellilere bir geri çekilmesini bekleriz. dört bin iki yüz elliler alım fırsatıdır. Böyle gelir, şunun üzerinde kalır ve yoluna devam eder. Geri çekilme Ethereum'da da Bitcoin'de de olabilir. Ethereum'da da Bitcoin'de var olacak bu geri çekilme olursa güzel bir alım fırsatıdır. Ana yön yukarıdır. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Umarım fikriniz gelişmiştir, aklınız açılmıştır. Benim söylediklerime değil de kendi fikirlerinize, e, ekstra fikirler sağlamıştır. Ona göre de alımlarınızı, satımlarınızı yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.